Kıymetli kardeşlerim, bugün Roman vatandaşlarımız hakkında emekli müftü Seyyid Said Emin Arvas Bey ile bir mülakat yapacağız. Ee, yalnız burada bir hususu belirtmek isterim. Ben bazı e, engelli sempozyumlarında bulundum. E, oralarda tebliğler sundum. Oturum başkanlıkları yaptım. Engelli olan vatandaşlarımız kendileri için ama, kör, e, sağır, dilsiz, topal, özürlü, sakat, mazur kelimelerinin kullanılmasını istemiyorlar efendim. Rahatsız oluyorlar. Neyi arzu ediyorlar? Engelli kelimesini e, kullanmayı tercih ediyorlar. Mesela görme engelli, işitme engelli, konuşma engelli, yürüme engelli gibi. E, Türkiye'de muhtelif bölgelerde bu vatandaşlarımıza çeşitli isimler kullanılıyor. Yani Çingene diyorlar, Roman vatandaş diyorlar, Esmer vatandaş diyorlar. E, bunlar hangi kelimelerden hoşlanıyorlarsa biz tabii o kelimeleri kullanmayı tercih ederiz. E, Roman ne demek? Bu isim nereden geliyor? Roman vatandaşlarımızın kökeni nedir? Romanlar dünyada daha ziyade hangi ülkelerde yaşamaktadırlar? Roman vatandaşlarımız güzel ülkemizin daha çok hangi bölgelerinde bulunmaktadırlar? Nüfusları takribi olarak ne kadardır? Tabii Said Emin Arvas Bey Uzunköprü'de, Adapazarı'nda, Edremit'te görevler yaptı, müftülükler yaptı. Oralarda bu vatandaşlarımızdan bir hayli var. Onlarla temasları oldu, münasebeti oldu. Onların başça problemleri neler? Bunları tespit etti. İşte bir kısmı göçebe hayata devam ediyor. Bir kısmı yerleşik hayata geçmiş durumda. Bu yerleşik hayata geçenlerin eğitim, sağlık ve benzeri problemleri e, bitti mi? Bu problemlerin halli için devlet, hükümet, valiler, kaymakamlar tarafından alınması gerekli tedbirler neler? Bu konuda belediyeler, sivil toplum kuruluşları, vakıflar, dernekler ne gibi hizmetler yapabilirler? Ee, ve bu programda, bu programı dinleyen Roman vatandaşlarımıza ne gibi tavsiyeler yapılabilir? Tabii böyle önemli konular var. Bugün biz Çatalca'ya gitmiştik.
E, koronavirüsten vefat eden bir hanımefendinin beyi de e, ciddi manada koronavirüs tedavisi geçirdi. Hem ona geçmiş olsun diyelim, hem hanımından dolayı kendisine başsağlığı dileyelim dedik. Orada e, bu akşam böyle bir programı işleyeceğimizi söylediğimde çok değerli bir dostum bana bir kitap hediye etti. Kitabın adı Bir Çingene Yolculuğu. Bunu Fatih Belediye Başkanlığı e, hazırlamış. Efendim, kitabın e, yayın danışmanları Bilim Kurulu Profesör Doktor Semavi Eyice, Profesör Doktor Ümit Meriç, Profesör Doktor Edibe Sözen, Profesör Doktor Korkut Tuna, Süleyman Faruk Göncüoğlu, Mustafa Armağan. Yayımı hazırlayan da üç kişi: Hasan Suver, Başak Kara, Aslı Nur Kara. Ben bu kitabı bugün inceledim. Çingenelerin Kökeni ve Türkiye'de Çingeneler. Profesör Doktor Ali Rafet Özkan yazmış. Romanların ve roman olmayanların ilişkilerinde günlük yaşamın oluşumu. Sinan Şanlıer yazmış. Avrupa'da Çingeneler, iki yabancı yazar. Batı Avrupa Edebiyatı'nda Çingeneler, yine bir yabancı yazar. Osmanlı İmparatorluğu'nda Çingeneler, iki tane yabancı yazar. Osmanlı döneminde İstanbul Çingeneleri Doktor İsmail Altınöz. Çingenelere dair Sultan ikinci. Abdülhamit Han'a bin sekiz yüz doksan bir yılında sunulmuş bir rapor Ahmet Uçar hazırlamış. Böyle bazı e, çalışmalar, konular var. Efendim, tarihi veriler dünyada pek çok göçebe topluluğu bulunduğunu bildiriyor. Çingeneler de Asya, Avrupa, Afrika, Amerika ve Avustralya gibi dünyanın pek çok yerinde dağınık olarak yaşayan göçebe bir topluluk, topluluktur diye bir tespit yapılmış. Ee, Çingenelerin gelenek ve göreneklerine bağlı bir topluluk olduğu burada vurgulanıyor. Dışa kapalı bir yaşayış tarzlarına sahip oldukları belirtiliyor. Efendim, evliliklerini genellikle grup içi yaptıkları ifade ediliyor. Yani e, kızlarını kendi aralarında, kendi akrabalarına veriyorlar.
Kendi aralarında. Aralarında.
Ee, Avrupa'da on dördüncü yüzyıldan itibaren efendim bunların görüldüğü belirtiliyor. Bunlara Türk veya Türklerin ajanı gözüyle bakmışlar.
Dışlamışlar, takibata e, uğratmışlar, sürgün edilmişler. Hatta on beş ila yirminci yüzyıllar arasında toplu katliamlara uğramışlar. bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde yapılan Lozan Barış Anlaşması gereğince efendim Türk ve Rum nüfusun mübadelesi yapılmış. İşte bu nüfus mübadelesi gereğince e, Türkiye'ye dört yüz elli altı bin yedi yüz yirmi göçmen gelmiş. E, bunların arasında Türk oldukları gerekçesiyle çok sayıda Çingene de gönderilmiş. Bulgaristan, Yugoslavya'dan e, gelen Çingeneler var. Osmanlı zamanında devlet denetiminde çok rahat ve güvenceli bir hayata sahip olmuşlar. Efendim, bununla ilgili önemli bilgiler var. E, dünyada e, efendim böyle altmış kadar Çingene grubu, Çingene boyu olduğu burada yazılmış.
Bu bilimsel e, tespitlerin ötesinde şu anda vaka olarak ülkemizde bulunan romanların nelere muhtaç olduğu, hangi açıdan kendilerine yaklaşmamız gerektiği, problemlerini esas mesele, esas mesele o yani.
Ee, evet, bugün bugün esas bu konuyu bu konuyu ele alacağız.
Oysa bu tarih, bu işin bilimsel tarafı, işte geçmişte tarihi şeyleri.
Tabii şimdi burada Türkiye'de hangi vilayetimizde kaç bin kişi var, e, hangi bölgelerde hangi isimlerle anılıyor? Bir de e, istatistikler var efendim. Burada sonunda e, rakamlar verilmiş. Böyle bu konuda bir çalışma yapıldığını, yüz seksen sayfalık bir çalışma yapıldığını bu vesileyle ben ifade etmek istedim.
Tamam.
Şimdi efendim bu girizgahtan sonra Sayın Müftüm söz sizindir efendim.
Estağfurullah. Efendim, e, demin de işaret buyurduğunuz gibi benim özellikle görev yaptığım başta e, Edirne'nin Edremit, e, Uzunköprü ilçesinde, sonrasında Adapazarı Merkez ilçede ve daha sonra e, en son Balıkesir Edremit ilçesinde bu vatandaşlarımız bir hayli yoğun bir şekilde ikamet ediyorlardı.
Uzunköprü, Balıkesir'in Edremit.
Dolayısıyla onlarla sıkı bir irtibat, bir teşvik mesai ihtiyacını hissettim ve onların e, dışlanmışlığına, onların ötelenmesine, onların göz ardı edilmesine, onlara başka bir nazarla bakılmasına asla gönlüm razı olmadı. Ve mesaimin büyük bir kısmını onlarla, onların yoğun olduğu mahallede geçirdim. Ve özellikle Edirne Uzunköprü'de ve Adapazarı'nda Roman vatandaşlarımızın yoğun bir şekilde bulunduğu mahallelere yörenin en güzel camilerini yaptırdım. Tabii ki hayırseverlerin katkılarıyla Kur'an kursları inşa ettik. Ve de gördük ve de anladık ki bu dertli insanların derdine deva sadece İslam'dır, sadece ibadettir, sadece Allah'a kulluktur, secde ile daha iyi tanışmalarıdır. Çünkü genelde şöyle bir intiba vardır. Roman vatandaşlarımız işte problemli yönleri fazladır. İşte onların birçok yanlışların önünde, içinde, özünde bunların olduğu hep ifade edilir ve onlara böyle bir ön yargılı olarak muhatap olunur. Ama şu bir vaka ki elbette ki sıkıntıları vardır. Elbette ki yanlışları vardır. Elbette ki toplumla ilişki kurma noktasında zafiyetleri vardır. Ama kusur ne olursa olsun, hata ne olursa olsun, eksiklik ne olursa olsun bizatihi müşahede ettik ki İslam bütün dertlere devadır.
Bunlar bizim vatandaşımızdır.
İbadet bütün sıkıntıların tedavisinde en müessir bir ilaçtır. Efendim Edirne Uzunköprü'de demin de ifade etmeye çalıştığım gibi onların yoğun bir şekilde bulunduğu mahallede yöremizin en güzel camisini, o yörenin en güzel camisini kısa zamanda yaptık. Hatta o camiyi yaptırırken diyecekler ya hocam boşuna uğraşma ya bunlar ne anlar camiden, ibadetten diyecek kadar işin hakikatinden uzak idiler. Ben hayır dedim. İslam bütün dertlere devadır. Bütün sıkıntılara çaredir. Eğer bir sıkıntı varsa burada bu sıkıntının tedavisinde her şeyden daha müessir deva, ilaç İslam'ın kendisidir, ibadettir. Kur'an kursu da yaptık vesaire. Allah'a şahit, Allah şahit ki o yörede hiçbir mahallede o kadar çocuk bir camide Kur'an kursuna, Kur'an eğitimine tabi olmadı. Başka camide on kişi varsa orada üç yüz kişi oldu.
Maşallah, barikallah.
Ve de Emniyet Müdürü'nün bana söylediği, hocam dedi ne oldu mahalleye? Biz daha önce günde kaç defa oraya ekip gönderdik. Vallahi şimdi ekip göndermeye pek ihtiyaç hissetmedik. Sizler de gelip gördünüz Kutlu Doğum Haftası münasebetiyle o da programda icra ettik.
Geldik efendim, programda konuşmalar yaptı.
Ve o programların Efendimizin dünya teşrif yılı münasebetiyle yaptığımız programlarda o vatandaşlarımızın katkılarını dilim anlatmaya varmaz. Sadece dışlanmışlar, sadece ötekileştirilmişler, sadece adam yerine konmamışlar. Bir samimi bir el uzandığında o eli en mükemmel bir şekilde tutmaya hazırlar. Yeter ki nabza göre şerbet verilsin. Yeter ki değer verilsin. Efendim ben muhiti söylemeyeyim çünkü birkaç da görev yaptım. O muhitin mensupları rencide olmasınlar. Bir yine o bahsettiğim yerlerden birisinde bir mübarek gecede, kandil gecelerinde bir gece e, sohbet ediyoruz, dualar ettik, çok duygulandık vesaire. Birçok yerde adettir. E, namaz sonrasında program bitiminde musafaha edilir malumunuz. Tebrikleşme. Baktım ki O cemaati içerisinde bir hayli esmer vatandaş var. Fakat esmer olmayan vatandaşlar ki bunların bir kısmı yörenin eşrafı gibi bilinir. O esmerleri kendi aralarına almayı pek hazmedemediler. Yani beraber safa girecekler ve musafaha edecek. Ben baktım manzarayı görünce çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Yani böyle itekliyorlar, araya sokmak istemiyorlar. Yani sen bizimle beraber bu müsafahayı yapmaya layık değilsin tarzında çok çirkin bir yaklaşım. Çok duygulandım. Daha cemaat dağılmadan dedim ki bir dakika cemaat, lütfen bekleyin. Birkaç tane, çoğunu biliyorum, birkaç tane esmeri yanıma çağırdım. Ellerini öptüm. Kollarını havaya kaldırdım. Bu el ki Allah'a yönelmiş. Bu yüz ki Rabbinin huzurunda secdeye kapanmış. Ben bu yüze kurban olayım. Ben bu ele kurban olurum dedim.
Maşallah.
Bağrıma bastım, kucakladım, öptüm.
Maşallah.
Ama o bir çığır oldu. O yaklaşım ondan sonraki safahatta o insanlarla çok daha yakın ilişki kurmamın yollarını açtı. Hatta bir hatıramı daha anlatayım. Yani kendine değer verilince, kıymet verilince, sahip çıkılınca, adam yerine konunca o dert bildiğimiz, o hepimizi üzen bir takım yanlış hal ve hareketlerinin çok kısa sürede düzeldiğine şahit olduk. Bir defasında birileri yanıma yaklaştı. Hocam dedi, size çok mahcup bir edayla size bir şey göstereceğim ama acaba müsait mi? Tabii ki, ne demek, buyurun dedim. Elimde bir fotoğraf çıktı sayın hocam. Çok etkilendim, çok duygulandım. Fotoğrafta baktım ben varım, bir de o birkaç kişi daha bir fotoğraf karesinde fotoğraf. Hocam dedi, sizden izin almadan, müsaade almadan yanınıza yaklaştım da beraberinizi bir fotoğraf çektim. Hakkınızı helal ediniz. O, o kadar çok dışlanmışlar ki, yani ben kimim ki bir müftü, yani müftü olmak ne ki, kaymakam olmak ne ki, vali olmak ne ki, olabilir. Bu makam da önemli ama hiçbir makam insanımızı küçük görmeye, onları dışlamaya vesile olmamalı. Yani bir müftünün yanına yaklaş, yana, yanaşıp da onunla birlikte fotoğraf çekmenin bile o kadar çok dışlanmışlar, o kadar çok onlar ötekileştirilmişler. Bunu bile zahit görüyor. Anladım ki suç bizdedir.
Evet.
Kavradım ki o insanlara el uzatmamak, onların derdiyle dertlenmemek, tabii alışkanlıkları olabilir, kendilerine has demin ifade ettiğiniz gibi bir takım kendi şahıslarına, nevi şahıslarına münhasır şeyler var. Ama ben acizane bir rapor hazırladım. Gerek Edremit'te, gerek daha önce Adapazarı'nda ve Diyanet İşleri Başkanlığı'na gönderdim. Hatta valilikler kanalıyla değişik kurumlara gönderdim. Aklımda kaldığı kadarıyla o raporda şu hususlara dikkat edilmesi gerektiğini, Roman vatandaşlarımızın dertlerine deva babından bu anlatacağım ve rapor haline getirdiğim hususların mutlaka yerine getirilmesi önemli olduğuna e, ifade etmiştim.
Efendim bakın, o rapora geçmeden evvel ben sizi teyit ve tekiden bir iki misal vereceğim.
Tabii ki efendim.
Konya'da Ziraat aletleri satan büyük bir e, mağazadaydık. Oraya bir esmer vatandaşımız geldi. Şeyler de, seçimler de yakın, belediye seçimleri. Ben laf olsun diye dedim efendi, seçimler yakın. Hangi partiye oy vereceksiniz dedim. Parti ismi söylemeyeceğim burada. Hocam dedi, filan partinin temsilcisi bizim mahallemize geldi. Bizim kahvehanemizde bize kardeşlerim diye hitap etti. Bizi adam yerine koydu. Biz topluca oyumuzu ona vereceğiz dedi. Ben Konya'da bir mahalleye gittim. Dışişleri Bakanlığı'nda görevli bir arkadaşımız ev almış. Evini tebrike gideyim diye. Konya İlahiyat'ta o zaman hocaydım. Bir kahvehaneye girdim. Kahvehanede baktım esmer vatandaşlarımız var. Ben hiç çekinmeden selam verdim. Ve aleyküm selam ağabey dediler. Ya ben filan zatın dedim evini e, sormak istiyordum. Acaba içinizde bilen var mı dedim. Herhalde onların lideri durumunda olan birisi orada bir çocuğa filan dedi. Ağabeyin önüne düş, eve kadar götür, eve teslim et, gel dedi. İzzet ikramla beni götürdü. Bu arkadaşa selam verdim. Ya hayırdır? Bu evi nereden buldun? Filan dedim. Vallahi bir arkadaşı havale etmiştim. O buradan alıvermiş dedi. Bir sıkıntı yoktur inşallah. Hırsızlık, soygunculuk filan. Asla hocam dedi. Biz dedi kapılara bugüne kadar kilit vurmadık dedi. Kahvehanede esmer vatandaşlarımız toplanmışlar. Bir arkadaş geldi bize anlattı. Demişler ki mahallemize bir misafir geldi. Eğer kılına halel gelirse vallahi oraya zarar vereni yani süründürürüz. Dayaklardan dayak beğensin. <laughs> Öyle bizim hanımım, çoluk çocuğum, malım, mülküm, her şey burada emniyette dedi. Bakın bu bir asalettir. Bugün bir dostum anlattı. Mecidiyeköy'de dedi. Trafik sıkıştı. Bir toplantıya gideceğim. Önemli bir toplantı. Esmer bir kızcağız çiçek getirmiş. Abi alır mısın demiş. Kaç para demiş. Fiyatını söylemiş.
Yavrum demiş, bak ben bir toplantıya gidiyorum. Ee, şimdi oralarda çiçeği koyacak yer yok ama bu çiçeğin fiyatını ben sana vermek istiyorum demiş. Asla abi demiş. Ben çiçek vermediğim kişinin parasını alamam demiş. Kız oradan kaçmış gitmiş hemen.
Ve onların efendim şöyle bir e, örnekleri çok gerçekten, yani fedakardırlar, vefalıdırlar.
Şu asalete bakın ya. Şu asalete bakın ya. Evet.
Ama o fedakarlık, o vefa örneği, o kadirşinaslığı işte İslam ve onun ahlakı ve ibadet ölçüsünde değerlendirildiği zaman, o şemsiyenin altına girdikleri zaman gerçekten onların damarlarındaki, hamurlarındaki, mayalarındaki bu güzellik de ortaya çıkıyor. Onları terbiye etmek, kendimizi terbiye etmek her şeyden önce, herkesi terbiye etmenin yolu zaten oradan geçiyor. Ama özellikle insan, insanoğlu olur veya şu veya bu şekilde bir takım yanlışlara müptela kılındıysa, o yanlışların telafisi için hiçbir eğitim, hiçbir yaklaşım, ibadet kadar, ehli sünnet itikadı kadar, efendim e, ulemaya karşı muhabbet kadar ve ibadet-ü taata sevda kadar müessir bir ilaç yoktur. Bunu örneklerini biz çok defa, müteaddit defa müşahede etmişizdir. E, deminki örneğe benzer, onların mahallelerinde güzel bir cami yaptık. Caminin e, mimarı Samsunlu. Biraz tereddütlüydü önce o mahallede cami yapmanın sıkıntıları olabileceğini. Yani o da genel teamülün kurbanı olmuş. Öyle bir art, öyle bir ön yargı var ya onlar. Ya hocam öyle de nasıl yapacağız falan.
Evet efendim. Yanlış intibalar var, yanlış kanaatler var.
Günün birinde geldi hicap içerisinde, hocam dedi ben ne yanlış düşünmüşüm ya. Ne iyi insanlar bunlar ya. Ne güzel insanlar ya. Sizin adınız geçtiğinde diyor ayağa kalkıyorlar. Bugün Müftü Bey buraya geldi diye bayram ediyorlar. Sırf bunlara değer verdiğim için, kıymet verdiğim için, cami Kur'an kursu orada yaptığım için. Neyse, bir gün dediler ki hocam bir kadıncağız geldi.
Maşallah, maşallah.
O, o usta diyor. Yani cami ustası, cami mimar. Yanına iki üç kiloluk bir kireç almış torba içerisinde. Çekile çekile. Böyle büyük sıkıntılar içerisinde, büyük bir mahcubiyette. Ustam dedi ne olursunuz dedi, beni helal et dedi. Ustam beni helal et. Ne oldu hanımefendi? Ya geçen diyor biz evimizi badana yapıyorduk. Baktım ki badanada yani kireçte biraz eksiklik var. Bir avuç kireç aldım caminin yanında. Baktım orada fazla kireç, bir avuç kireç aldım. Onu kullandım ama içim içime sığmıyor. Onun yerine vallahi üç mislini getirdim <laughs> diyor.
Allah Allah.
Ve yemin ediyor usta diyor ki Demirler açıkta, çimento açıkta. Ben böyle çok modern, çok popüler, çok böyle gün görmüş nice farklı muhitlerde e, cami yaptırdım, Kur'an kursu yaptım, çalınmayan malzeme kalmadı diyor. Burada bakın bir avuç kireç götürdü, yerine üç dört kilo getirdi.
Maşallah.
Dolayısıyla yaklaşım çok önemli. Adam yerine koyacaksın, değer vereceksin, gönüllerini okşayacaksın, nabza göre şerbet vereceksin ve kendilerini kendilerine doğru bir eğitim ve kendilerini asla rencide edecek bir üslup, bir tavır, bir yaklaşım sergilemeyeceksin.
Doğru bir eğitim vereceksin.
Efendim,
Tabii meselenin birçok yönü olduğunu ben girizgahta söyledim ama yani bunların hepsini ayrı ayrı ele almaya lüzum yok. Tahmin ediyorum bunları sizin bu raporunuz özetleyecektir. E, o bakımdan o raporu bir efendim böyle e, me- me- mevzu bahis edelim inşallah.
İnşallah çok böyle, evet, ben e, yılların tecrübesi ve bizatihi o malum muhitlerdeki müşahhas bir takım örneklerden hareket ederek şöyle bir rapor e, hazırladım. Devlet kurumları, yani işte başlıkça romanların yani Çingen'de milli manevi eğitimleri ve toplumla daha uygun e, birliktelik ve uygun e, uyum sağlamaları için yapılmasında fayda mülahaza hususlar diye bir başlık.
Çok iyi.
Bir, devlet kurumları.
Şöyle bir dört beş dakika içerisinde bir özetleyelim inşallah.
Özellikle Milli Eğitim Bakanlığı, Diyanet, Aile Bakanlığı, Kültür Bakanlığı, Belediye ve S T K'lar bilinçli, koordineli, rasyonel ve bilimsel bir yaklaşımla Roman vatandaşlarının sorunları ve bunları çözüm yolları ile alakalı işbirliği yapılmalı.
Çok güzel.
Bu bir. İkincisi, bu işbirliği çerçevesinde belirlenecek belli konularda muhtelif komisyonlar, mahalli ve ulusal dernek ve vakıflar vesaire kuruluşlar oluşturulmalı. Üçüncüsü, özellikle Roman aile çocukları en verimli bir şekilde ve mümkün olduğu kadarıyla yatılı devlet okullarında okutulmalı. Bir diğer husus, Romanların yoğun yaşadığı bölge ve mahallelerde en güzel, en fonksiyonel cami ve Kur'an kursları yapılmalı. Bir diğeri, Milli Eğitim, Kültür, Aile Bakanlıkları, Diyanet ve belediyeler işbirliği, özellikle Roman gençleri, başta Çanakkale şehitliği olmak üzere tarihi, kültürel ve dini mekanlara ziyaret programları düzenlenmeli. Bir diğeri, olabildiğince şartlar zorlanarak devlet ve özel sektör, özellikle Roman vatandaşlarımızın istihdam edileceği iş yeri ve iş imkanları sağlanmalı. Bir diğer husus, Diyanet İşleri Başkanlığı'nca Roman aile çocuklarının imkanlar ölçüsünde ve azami ölçüde yatılı Kur'an kurslarında eğitim görmeleri sağlanmalı.
Bir diğer husus, Roman ailelerin mülki ve mahalli idarelerin koordine ve yardımları ile Romanların toplu yaşamadığı farklı mahalle ve bölgelerde iskan edilerek yaşamaları için şartlar oluşturulmalı. Yani diğer e, genelde onlar toplu yaşamaya alışkınlar. E, başka mahallelerde yaşamaya pek e, hem başkaları engel olmuş, hem o yol tıkanmış, hem kendileri ona alışık değildi ama bu alışkanlığı kırmak lazım. Onları muhtelif yerlerde, ki bunu Uzunköprü'de Sayın Kaymakam sağ olsun da bu hususta ön ayak oldular. İrfan Balkanlıoğlu. Sizler de tanırsınız.
Maşallah. Maşallah.
Sonradan valilik falan yaptı birçok ilde.
Evet.
Ordu valiliği yaptı, Sakarya valiliği yaptı vesaire. Onun öncülüğünde orada hakikaten buna benzer muazzam e, projeler geliştirdi. O Roman vatandaşlarımızın sahil mahallelerde kendilerine binalar yapıldı. O mahallelerde yerleşmelerine e, imkan tanındı ve bunun sosyal olarak e, faydaları e, gerçekten hepimiz müşahede etmiş olduk. Bir gösterdi.
Devlet baba babalığını göstermeli, el uzatmalı bütün vatandaşlarına.
Evet. Sonra bir diğer şey, belki de en önemlisi, toplumun Roman vatandaşlarımıza ön yargı ile yaklaşmalarını ve özellikle onları rencide edecek söz ve davranışlarını ikinci sınıf muamelesine tabi tutulmalarını engellemek için çok ciddi ve samimi çalışmalar, telkinler, eğitimler yapılmalı. Deminkiler, bu deminki saydıklarımın ötesinde aslında bunu en başa almalıydık.
Doğru.
Bu olduktan sonra e, bizler o ki o üç yerdeki Roman vatandaşlarımızın yoğun yaşadığı Edirne, Uzunköprü, Adapazarı ve Balıkesir, Edremit'te takriben yirmi küsur yıl oralarda görev yaptım. Hatta daha fazla. Bunca yıllık görev sürecinde gördüm, müşahede ettim ki bu kişilere eğer samimiyet yaklaşılsa, onları rencide edecek söz ve davranışlardan kaçınılsa, adam yerine konsa, kardeş gibi onları bağrımıza bassak, dertlerine deva olunmayacak hiçbir sıkıntı kalmaz diye bu raporu da bu niyetle hazırladık.
Bu çok uzun bir tecrübe.
Hatta en son görev yaptığım e, Balıkesir Edremit'te e, şöyle bir komisyonlar kurduk. Din, din dersi öğretmenleri, hocalar, birkaç tane hoca, o e, Roman vatandaşlarının kurdukları dernek mensupları, mahalle muhtarından müteşekkil birkaç heyet kurduk. Ve ben müteaddit defa bu heyetle beraber o vatandaşlarımızla birlikte toplantılar yaptık, sohbetler yaptık, onların mahallelerinde e, ziyafetler verdik, iftarlar verdik, konuşmalar yaptık. Son olarak bir şey daha eğer vakit varsa E, arz edeyim.
Evet, şöyle bir iki dakika içerisinde bir özetleyelim.
Efendim, Sapanca'da bir hoca efendi Roman vatandaşlarımızla alakalı muazzam bir program icra etti. Yine Efendimiz Dünya Teşkili münasebetiyle yoğun bir katılım var. Gerçekten takdir etmek lazım. Çok güzel bir çalışma. Bizi davet ettiler. Birkaç e, hoca efendi de sohbet etti. Bir hocamız e, art niyetli değil ama öyle e, yaptı. Kürsüye çıktı. Onlar biraz gürültü yaptılar. Böyle hakaretvari sözler sarf etti. Susun! Biz size işte geldik sizin de size sohbet etmek istiyoruz tarzında rencide edeceğim sözler sarf etti. Hoca efendi geldi, hocam dedi, benim bütün emeklere boşuna gitti. O mahallenin hocası, hocam ne olursunuz falan. O açık bizi biliyor. Ben kürsüye çıktım ve de dedim ki sizin gürültünüz bile güzeldir. Değil mi ki siz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek dünya teşrif yıldönümü için buraya teşrif etmişsiniz. Başımızın tacısınız. Kurban olayım sizin <laughs> dedim hayatınıza güzelliğini. Buna benzer taltif edici bir orada bir coşku uyandı ve dolayısıyla anladık ki, gördük ki, müşahede ettik ki onların yüreklerine şefkat eliyle, sevgiyle, saygıyla dokunmak lazım. Dertlerin devası bundadır.
Doğru efendim. Allahu Teala bütün milletimizin fertleri arasında birlik beraberlik ruhunu e, uyandırsın. Efendim zaten e, millet fertleri birbirlerini severlerse, sayarlarsa e, orada e, büyük bir birlik ve beraberlik meydana gelir.
Elbette. Allah razı olsun.